Burası Gölbaşı, Karşıyaka pazar yeri. Bakıyorsunuz insanlar alışveriş yapamıyorlar.
Her şey iki katına çıkmış. Hiçbir şey alamıyoruz.
Pahalı. Yanına varılmıyor.
Alım gücü yok. Satamıyoruz işte. Müşteri yok, alım gücü yok.
Abi bunlar ciğerimizi yakmışlar. Bunlar bizi ekmeğe muhtaç ettiler abi.
Pazarcı da çok rahatsız, insanlar da çok rahatsız. Neden? Burada kredi kartı yok. Burada peşin para olduğu için marketlere göre biraz daha ucuz ama maalesef insanlar da nakit olmadığı için alışveriş yapamıyorlar. Yiğidimizi muhtaç ettiler kuru soğana. Bilmem söylesem mi söylemesem mi?
25 lira, 30 lira soğan. İndirim yaptık, iş yok pazarda. Yok abi bak yeni alan yok ya. O adam 30 liraya bir kilo soğan alamıyor ya.
Bir soğan 7,5 lira. Çuvalını alıyorduk 20 liraya. Aynen. Bir çuval. Sana söz Gölbaşı. 15 Mayıs sabahı her şey çok güzel olacak.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.